Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Yeni bir video ile daha karşınızdayız. Bugün aldığım konulardan birisi tavukçuluğa yeni başlayan veya tavukçuluk yapan insanlar için kümeste horoz bulunmak zorunda mı, horoz ne işe yarar gibisinden bilgi sahibi etmek istedim sizlere. Şimdi arkadaşlar ben de 2-3 tane horoz mevcut. Şimdi tavukçuluğa yeni başlıyorum. Horozum var, yok. Yani sorun olur mu? Eğer horozsuz tavuklar yumurta yapar mı gibisinden bazı sorular aklınıza gelebilir. Şimdi biz bu sorularınıza cevap vermek adına bu videoyu çekmiş bulunmaktayım. Şimdi arkadaşlar, horoz kümeste döllemeye yarayan ve kümesteki liderlik vasfını sağlayan hayvandır arkadaşlar. Nasıl ki bir ailede reis, bir partinin lideri gibisinden böyle kişiler varsa kümeste de liderliği horoz üstlenir. Ve horozların arasında da bazı liderlik savaşları çıkabilir. Yani bazı horoz diğer horozu dövebilir, öldürebilir. Bu tür olayları yaşamış bulunmaktayız. Şimdi ben horozun faydalarına gelecek olursam, şimdi kümesimize horozu aldık, ne işe yarar? Şimdi arkadaşlar, biz eğer kuluçkaya yumurta yatırıp civciv almak istiyorsak kümesimizde horoz mutlaka olmak zorunda. Çünkü döllenmemiş yumurtadan kuluçka, civciv kesinlikle çıkmaz. Ve biz bu işi de yapacaksak horoz mutlaka bulundurmak zorundayız kümesimizde. Fakat şimdi diyelim çiftlik gibisinden 1000-2000 tane tavuk bakıyoruz ve biz bu işi ticarete dökmüşüz ve marketlere sürekli yumurta pazarlıyoruz. Şimdi aklınıza bu soru gelebilir. Kaç tavuğa kaç horoz gibisinden diye. Şimdi arkadaşlar, çiftlik mantığında düşünecek olursak horoza bu konuda gerek yok. Gerek olmayacağı gibi biz köyde 50-100, 150 tarzı arada kuluçka alan insanlar olduğumuz için ve bu tavukçuluğu da köyde hobi amaçlı ve hafif ticari amaca da döken arkadaşlarımız için tavuk olmazsa olmazımız arkadaşlar. Çünkü dışarıdan gelen yırtıcılara karşı da diğer tavukları koruyucu vasfı üstlendiği için tavukların daha güvende olmasını sağlayıp tavukların psikolojik anlamda daha rahat olmasını sağlıyor arkadaşlar. Ve böylece tavuk daha rahat yumurtlayabiliyor ve kendini daha güvende hissedebiliyor.
Şimdi biyolojik olarak baktığımızda tabii ki de kuluçka çıkarmamız için, civciv çıkarmamız için horoza ihtiyacımız var dedik. Ama eğer biz kuluçka çıkarmayacaksak ve sadece bu işi ticaret amaçlı yapacaksak, yani kuluçka haricinde, yani horoz illa da bulunmak zorunda değil arkadaşlar. Ama dediğim şeyleri de unutmayın. Horoz kümeste liderlik vasfını üstlenir, döllenmeyi sağlar ve kuluçka amaçlı çıkaracağımız civcivlere de biyolojik açıdan destek sağlar. Şimdi başka bir konu ise, şimdi kapalı alan mekanlarını sormuş bazı arkadaşlar. Ben onlara yorum yapamadım. Şimdi buradan cevap vereyim. Şimdi arkadaşlar 100 tavuk için ben daha önceki videolarımda da söyledim. 100 tavuk için veya 150 tavuk için bir evin yarısını düşünebilirsiniz. Yani 50 metrekare, 30 metrekare kapalı alanda bakabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yok. Çünkü kışın hayvanlar genelde daha dar alanda, daha çok olduklarında ısınıp daha rahat şekilde yumurta yapma ihtimalleri vardır. Açık alana gelecek olursak, açık alanda arkadaşlar ne kadar çok açık alan varsa o kadar iyidir. Açık alan ve yeşillik sunduktan sonra verim de beraberinde gelecektir. Ben bu iki soruya cevap vermiş oldum bu videoda. Tekrar videolarımızda gelecektir arkadaşlar. Böyle bilgilendirici videolar gelmesini istiyorsanız abone olun ve beğenmeyi unutmayın. Ve horoz konusunda da daha fazla bilginiz varsa eğer siz de yorumlara yazabilir. Gerekli bilgileri beraber paylaşabiliriz arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Gelecek videolarda görüşmek dileğiyle.